Hadi Arif başlayalım.
Bize beş tane Türk devleti sayar mısınız?
Tabii Türkiye, Özbekistan, Azerbaycan, Türkmenistan, başka da bilmiyorum yani bu kadar.
Cahil, cahilsin, cahilsin, keşke ölsen.
Bir sabah uyandınız ve her şey ucuzlamış. İlk neyi stoklarsınız?
Los.
Senin kafanı.
Bize beş tane Türk devleti sayar mısınız?
Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan.
Konuş artık.
Macar.
Sen kafayı yemişsin abi.
Azerbaycan. Türkiye.
Bugün neden dışarı çıktınız?
Kimlik fotoğrafı çekinmek için Y K S'ye hazırlanıyoruz. Kimlikleri yeniliyoruz.
Gittim fotoğrafçıya, otur dedi gülümse, gülümseyemem dedi.
Görümce mi daha tehlikeli, kaynana mı?
İkisi de birbirinden beter.
Ay
Sizi en çok mutlu eden ses hangisidir? Sabah çalan alarm mı, hesabınıza gelen para bildirimi mi?
Tabii ki hesaba gelen para bildirim sesi.
Bana para ver, bana para ver.
Şu an cebinizde ne kadar nakit para var?
Dur bakayım. otuz liram var.
bir lirayla oyun mu oynanır?
Ne yapacaktım? yüz dolar mı atayım oraya?
Mother fakir.
Mother fakir ne lan?
Anadan fakirsin sen.